İyi ki doğdun baba.
İyi ki doğdun baba, doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun amcacığım.
İyi ki doğdun amcacığım.
Özkan'ım, doğum günün kutlu olsun kuzum. Ailenle, çocuklarınla, hanımınla ömür boyu mutlu mesut ol yavrum. Hayırlı olsun. Hayırlı günler versin sana Rabbim. Seni yavrularından, karından ayırmasın Allah'ım. Ömrün uzun olsun kuzum. Anneni babanı da sana bağışlasın. Hadi öpüyorum kuzum. Bay bay.
İyi ki doğdun Özkan, iyi ki doğdun Özkan, iyi ki doğdun Özkan.
Evet arkadaşlar, Özkan abimin doğum günü için herkes birer kelime söylesin bakalım.
Özkan'cığım, koçum benim, doğum günün kutlu olsun.
Özkan abi doğum günü kutlu olsun. Ailene selam.
Sen de söyle.
Doğum günün kutlu olsun Özkan'ım.
Çok yaşlı.
Nice yıllara, nice yıllara.
Hayırlı seneler olsun.
Nebi.
Özkan amca doğum günün kutlu olsun.
Hepinizi öpüyorum çok çok. Allah'a emanet olun.
Mutlu yıllar Özkan.
Hadi bakalım nice yaşlar Özkan abi.
Özkan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Özkan.
Doğum günün kutlu olsun Ali'ciğim. Pardon karıştırdım. Mura Başkan doğum günü kutlu olsun.
İyi ki doğdun Özkan abi.
İyi ki doğdun Özkan. Hayırlı yaşlar olsun.
İyi ki doğdun Özkan'ım benim kara çocuk. Doğum günü kutlu olsun.
İyi ki doğdun Özkan abicim. Mutlu yıllar.
Özkancığım doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Abicim doğum günü kutlu olsun. Nice senelere.
Hayırlı, sağlıklı, mutlu, huzurlu, daha nice yaşlar dilerim.
Doğum günün kutlu olsun Özkan abi.
İyi ki doğdun kardeşim. Ailenle beraber nice mutlu senelere.
İyi ki doğdun Özkan kardeşim. Artık Ümit bir kurban keser.
Özkancığım, yengen de ben de doğum gününü kutluyoruz. İyi ki doğdun Özkancığım.
Ya gönderdik ya, koymaz onu.
Hayır he tamam işte gitti ya.
Doğdun canım kardeşim. Allah sana sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, iman, Kur'an nasip etsin inşallah.
İyi ki doğdun Özkan abi.
İyi ki doğdun Özkan amca.
Yeni yaşında sağlık ve huzur diliyorum. Ömrün hayırlı ve uzun olsun. İyi ki doğdun. Allah seni önce ailene ve sonra tüm sevdiklerine bağışlasın. Seni seviyoruz. İyi akşamlar.
İyi ki doğdun Özkan. Mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun Özkan.
Doğum günün kutlu olsun Özkan amca.
Öptüm ellerinden.
İyi ki doğdun Özkan. Mutlu yıllar sana.
Özkan abicim. Allah nice uzun ömürler nasip etsin.
Doğdun.
İyi ki doğdun Özkan. Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Özkan abi.
Özkan amca doğum günün kutlu olsun.
Kardeşim nice mutlu yaşlara.
Nice seneler Özkan Bey.
Doğum günün kutlu olsun Özkan.
İyi ki doğdun Özkan.
İyi ki doğdun Özkan.
İyi ki doğdun Özkan abi.
Doğum günü kutlu olsun Özkan.
Özkancığım iyi ki doğdun. Allah hayırlı ömürler versin. Ailenle beraber mutlu, mesut ve huzurlu bir şekilde yaşa. Kardeşim bu çekimi yapabilmek için 5 kere uğraştık. Herhalde bu oldu. Kendine dikkat et. Allah'a emanet.
Kanka iyi ki doğdun.
Selam Tabir Özkan.
Ben geliyorum.
Hadi başla.
Biliyor musun?
Ne ya?
İyi ki doğdun Özkan abi, nice mutlu yıllara. İyi ki doğdun Özkan. Ay düşündüm.
Doğum günün kutlu olsun Özkan abi. Rabbim hayırlı ömürler versin inşallah.
İyi ki doğdun Özkan amca.
İyi ki doğdun, nice mutlu yıllara Özkan.
Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun Özkan Özdemir. Sevdiklerinle nice mutlu yıllar geçirmen dileğiyle. Hoşça kal.
Doğum günün mutlu olsun Özkan. Mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllar dilerim.
İyi ki doğdun Özkan'ım. Doğum günün kutlu olsun. Antep'ten selamlar. Nice yıllara.
Doğum günün kutlu olsun Özkan abi. Nice senelere.
İyi ki doğdun Özkan abi, mutlu yıllar.
Merhabalar, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Afyon'dan sana selamlar. Nice mutlu yıllara.
Kutlu olsun Özkan abi.
Doğum günü kutlu olsun Özkan abi. Doğum günü kutlu olsun Özkan abi. Doğdun Özkan amca.
Hayırlı bir ömür diliyorum birader. Benim mesajım da böyle olsun.